Selamun Aleyküm arkadaşlar kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz sefalar getirdiniz nasılsınız iyi misiniz umarım çok iyisinizdir bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz bugün sizlerle birlikte a e gidiyoruz bizim A101'e 2 Ekim'in ürünleri erkenden gelmiş şahane yeni ürünler var ilk kez burada göreceksiniz sizler için erkenden bulduk en güncel inim haberlerinden en güzel mağaza market ve gerçek aktüel ürünlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın ayrıca kanala abone olduktan sonra bildirim zil sesine bas basarsanız siz de yeni videodan ilk siz haberdar olursunuz. O zaman bir önce videomuza geçelim. Destekleriniz bize için çok kıymetli. Sizlerin desteklerinizi çok güzel hissediyoruz. Lütfen bizlere destek olmaya devam edin. Keyif seyirler. Bunların fiyatı da 150 TL. Şöyle bak. Büyük küçükten küçük boy, orta boy ve şöyle. Büyük ve böyle boy. büyük boy. Bunları da bulduk. Boy. Ha, bunları da bulduk erkenden sizler için. Bizim A101'e gelmiş. Bir de şey bunun gri rengi falan da gelecek sanırım. Farklı renkleri de olacak. Biz bunu bulmuşken bunu gösterelim istedik. İşte, Bu rengi de gelecek zaten. Hı hı, i̇nşallah öbürlerini de bulunca göstereceğiz size. Yeni <laughs> ürünlerden bulduk. Şöyle yapay lale çiçekleri. 159 mu? Hı hı. Fiyatı 159 lira. Bunlar da yeni ürün gelecek ürünlerden. Şöyle erkenden bulduk. Evet güzelmiş. Bak şöyle. Çok Başka güzel. çeşidi yok zaten. Bir tane pembe bir tane de böyle beyaz var. Ama çok güzel bak. Kaç tane lale var? 3-6 tane. Yok, 8. 8, tane. 8 tane. 8 tane. Şöyle çok güzel duruyor yapay çiçek. Bunlar da erkenler bizim ağaç bir erkenden gelmiş. Yapay çiçeklerden çok şahane. Bunlara da bayıldık. Ne kadardı bunların fiyatı? 49 lira. 49 lira. Şöyle bak. biraz uzaktan göstereyim hani kamera çok yakın çekiyor tamam. Şöyle mi? <laughs> böyle. Bu <laughs> da şey kuru çiçek buketi diye <laughs> geçiyor. Aha. Aha çok güzel görünüyor böyle. Ha. Başın başka rengi varsa. Bak bak. Şurada şöyle daha güzeli hmm. var. Gördün mü? Çok güzelmiş ya bunlar. bir tane daha buldum. En güzel şu senin elindeki turuncu şu galiba şu, değil mi? Şu ikisi çok güzel. Şöyle. Süzgeçler de gelecek. Süzgeç set olarak. Bunların fiyatını bulunca söyleriz. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bir ihtimalle yani 100'ün altında da gibi geliyor da bilmiyorum. Belki de 100, 100 civarıdır. 100, 100 lira olabilir. falandır. Şimdi bulamadık. Bulunca yazarız altına ya da söyleriz güzelmiş kırmızı ve şu ürünün şöyle e, saklama kapları bak üçlü. Şöyle Ay, çok amaçlı. Gelecek durum. ürünlerden yine gelecek haftaya. Ama fiyatı yazmıyor. Biz bulursak. Şöyle biz gene bulmuşken yeni ürünleri size gösterelim. Bunlar Buradan, çok hoş. Dikkatli şey oldu. Kutu oynuyor. Bir şey olmaz. Şöyle koyuluyor üstüne de. Bak, üç çeşit renk. çok Arkadaşlar ürünlerden lavanın tavasını bulduk. Döküm demir e, tava, iki saplı, şöyle iki kutlu pardon. Ondan sonra diyorum, iki kutlu. 20 santimmiş. 20 santim. Şöyle. Bak bu iyi. Bunu kolum kaldırır. Öbürü çok ağır arkadaşlar yani. Bayağı çok güzel tencere ama biraz ağır. Evet. Bu markayı beğeniyor musunuz? Kullanıyor musunuz? Lavanın ürünü. Aynen. Bak şunu al alabilirim aslında. Bu güzel. Çok da ağır değil. Çok ağır olunca benim şeyim olmuyor, kolum şey oluyor. Bu ürünlerden kullanıyor musunuz? Eğer kullanıyorsanız bize de fikir olur. Bütün e, takipçilerimize fikir olur. Biz de almayı düşünüyorum yani şundan. Eğer güzelse alacağım. Çünkü dökümler çok güzel oluyor. Bunun da e, lezzetli oluyor. Yemekler olsun, kızartmalar olsun. Evet. Arkadaşlar yeni ürünlerden bizim ailemiz bir erkenden gelmiş. Şöyle bak kapaklı. İki tarafında kullanabilirsiniz bunların. Kapaklı kare tencere diye geçiyor. Fiyatını da söyleyelim. 155 lira. Tamam. Şöyle bir de bakalım nasıl bir ürünmüş. Sizlere göstereyim. Daha detaylıca görün. Ona göre hı hı. kararınızı verirsiniz. Şöyle bakalım. Şöyle alayım. Şu koy şöyle yukarıya. Ben şöyle bir koyayım şimdilik. Şöyle Şunu şimdi da tutayım. bayıldım. Aslında ona. boyutu da güzelmiş. Boyutu da güzel. Bak sen bırak. Sen Bıraktım. Bırak. Şöyle. Bak, 155 lira. Arkadaşlar bak yeni gelmiş. Bunlar da tek fiyat. Ama bunların fiyatını bulamadık biz size gene gösterelim şöyle şahane belli ki yeni ürünler Evet, gene... bir sonraki haftanın büyük ihtimalle çünkü o katalogda Hı -hı. yok. Aynen. Olsa zaten söylerdik size fiyatlarını. Bunlar var. Bak. Ay Aynı kadar de... güzel ürünler var. Gene de. Böyle... Bence bunlar ucuzdur biliyor musun? 20 lira falandır yani. Aynen, aynen. 20 lira falan. Belki daha ucuz, bilmiyorum. Bunlar ne? Şeymiş Ev o? Evye süzgeci. Ha. Aa, ne güzelmiş. Bunu da ilk defa görüyorum ben. Şöyle ikili. Güzelmiş ya. Bakalım başka neler var? Dur dur bakalım daha. Şu var. Şey, krema pompası ucu. Neler var, neler arkadaşlar? Şey. Şöyle bakalım. Şurada daha neler çıkacak. Ha ölçek, mi? süzgeç mi ne bu ya? Huni, huni, huniler. Böyle işte... şu Süzgece benziyor. Şu huniye benziyor. Bak şöyle. Üçlü huni, çay süzgeci, bir de. Bir de mini huni. Bir de mini. Bak huni. hepsi farklı. Şöyle mini huniler. Evet, evet. Bak büyük olması kötü. Böyle daha güzel öyle ha. Ama o rengi de var. Hangi rengi var? Şu ha. işte bunun turuncu olanı. Tamam. Burada yeşili vardı, orada dur, var. dur, turuncu. Daha neler var? Öyle bak göstereyim. Bir de beyazı var. Hı hı. Bak şöyle. Ne güzel ya. Bunun bir resmini çekeriz güzel. Şey. Bunlar bir kalsın. Bunlar bir var. de şey poşet klipsleri var galiba. Onlara bakalım şurada. Hı Kaç tane var? İçinde 6 mı? 4 tane varmış. 4 tane poşet klipsleri var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden fiyatları yok. Yani haft, önümüzdeki hafta değil ondan sonraki hı hı. hafta o yüzden fiyatları da yok bunların. Biz erkenden bulduk bunları. Ürünlerden arkadaşlar A101'in ürünleri. 13 liraymış bunların fiyatları da. Bunlar da sizler için bulduk. Erkenden bizim A101'e gelmiş. Şöyle bir rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Bir de şunlar var. Gelecek ürünleri bulduk arkadaşlar sizler için. Bizim A101'e erkenden gelmiş şöyle lavanın döküm denir tenceresini bulduk 28 santim şöyle gösterelim şöyle açalım sizin için güzelce bir bakalım onu yani. ben tutayım anne. Ha, tamam. Ya, varsa. Bakalım. Bunu da sizler için erkenden bulmuşken çekelim istedik hemen. Size gösterelim. Kutu Bir ya. çık ya. buradan bakayım. E, kutunun üstüne koysak daha güzel. Böyle biraz. Ha, koy. Da, koy. Şey gibi durdu böyle. Karışık. Evet. Bir saniye. Tamam. Bir dakika. <laughs> Niye olmuyor? Olur olur. Sen bırak ben yapayım. Tekelle yapamadım. <laughs> yani yapanlar zaten aynen yani yapamazlar yani ürüne zarar verirler çünkü ya ambalajına falan da biz dikkat ediyoruz çünkü belki. sonuçta bu ürünü de alacak insanlar var Tabii, biz almasak bile illa ki yani mar aynen. Ürününe. marketin yani niye şeyine zarar verelim dikkatli açmak lazım bu da işte erkenden bulduk almak da işte benim kollarım bunu taşımaz. Çok, ağır. Ağır yani güçlü kuvvetli olmak lazım. Evet. Ya yani güzel ama işte biraz hmm. ağır. Benim biraz kolum şey ya, biraz şey yani. Bunların yani fiyatı da 159 lira. Hmm, bunlar bunlar iyi mi acaba ya? Benim Pratik benim. markasına benim aitmiş. Onu gösterelim hani elindekini. böyle bak. bir tane waffle tabası var. Bu da 600 liraymış. Papillanın. Döküm böyle 19 santim. Hı hı. Böyle güzel. Tutayım mı şöyle yansıyor da. Çok, çok. Böyle göstereyim. Şöyle saklama kapları da gelecek. 250 milim. Bunlar da Gelecek Haftanın ürünlerinden. Fiyatları 24 lira. Bakın 3 tane var içinde. 250 mililitreymiş bu. Bir de şöyle var. Üçlü 300 milim. Ee, bu da 24 lira. Hı hı. Hepsi aynı fiyat. Şöyle bak renkleri çok hı, şahane çok değil mi? Çok tatlı renkleri var. Bunlar da hepsi Gelecek Haftanın ürünlerinden. Bunlar da... Yeni gelecek görünüyor. Yani, aynen, yeni gelince böyle kapuçun diye şeyler var. Kapuçinolu. Aynen şey kahve ka yani düzelteyim dedim güzel, yoksa düzelt, düzelt. şey için değil çok da önemli değil de. Mumluklar var 99 lira. Bunların kokusu kahve kokusu. Mesela şu Amerikanlı kokusuna benziyor. Şu makyato kokusuna benziyor. Bu da kapuçino kokusuna benziyor. 3 farklı çeşit var. Hı -hı. Bunların hepsi yeni gelecek ürünlerden ve fiyatı da 99 TL. 99 TL. Bardakta böyle. Kapuçino. Ay söyleyemiyorum da söylemeye Karpukta çalışıyorum. Bardakta böyle kapuçinolu kokular. Kapuçinolu. Şimdi söyledim. Biraz hmm. bunları söylemek insana zor geliyor. Aynen. Mesela ya, bak bu Amerikan hmm. kokusu diyor. Böyle kahve kokuyor da Amerikanlara göre biraz şekerli koku geliyor bana. Evet. Bilmiyorum bana öyle geldi ama güzel yerdi. şunların özellikine bakar mısınız ne tatlı? Sürsafra saklama kapları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 0.8. Şunlar ne? 800 mililitre, 1.4 litre, 2.4 litre. 3 tane boyutları yok ama bulunca söyleriz gene. Dikdörtgen şeklinde. Onların şöyle. Beyazı da var. Alayım onu da. Hmm. Şöyle göstereyim. Bak şurada. Kırmızı bordo gibi bir renk. Bir de bordosu var. Baksana. Bir de şu var. Aa gri var. Bir de gri var. Tamam şöyle koyayım. Göstereyim. Gösterelim bak ne kadar güzel. Şöyle renkleri de böyle. Bu şekilde tükenimler de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 80'e 200 ölçüsü var. Fiyatı 600 TL'dir. 680. 680 mi? Hı hı. Tamam düzeltelim. 680 TL'ymiş. Gayet de güzel. Hoş bir kilim. Bunlar yeni ürünlerden. Benim hoşuma gitti. Bak rengi falan çok güzel. Tamam. Şöyle arkadaşlar bir de onun yuvarlak bir modeli gelecek. Yüze yüz santim ee, gelecek haftanın ürünü. Bunun fiyatı da 400. Bir dakika da niye olmuyor? 440 TL. <laughs> şöyle. Hı. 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 Bak olmuyor bir türlü şöyle tutayım. Dur, ben düzelteyim. Bildiğiniz yuvarlak yüze yüz santim. Yüze yüz. Alttan tutalım. Heh, Şöyle. şöyle. Daha güzel görünüyor böyle. Tamam. Şöyle. Bu arada şunun da açığı varmış. Ben demin gördüm. Bunun tam altında duruyor. Öyle mi? Bu modelin de açığı var. Onu da gösteririz. Tamam, açığı varmış. Onları gösterdi. Gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle ikili havlu seti de gelecek. Biri küçük, biri büyük. Bak şöyle ölçüleri şurada. 50'ye 85, 70'e 140. Bunun fiyatı? 179 TL. 179 TL. Ben bunu zaten şöyle bak pembemsi. Gördün mü? Şuradan göstereyim. <laughs> şu şekilde. Şöyle bak e, parçaları da gelecek arkadaşlar. Şöyle tutayım. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden ayrı birer. Bunlar Bunları bulduk. Şöyle bir tane krem rengi geliyor. Bir de şöyle e, şey geliyor. Gri gibi. Ha. Koyu gri. Füme. 50. Hı -hı. 50 TL. Ymiş. Füme rengi. Bunlar 50 TL mi? Hı -hı. Tamam. Bunlar 50 TL. Bak şöyle çok güzel bir tabak daha gelmiş. Bunun fiyatı da 40 TL. 15 santim. 15 santim. Tamam. Bunların küçüklerini ben göstermiştim zaten. Hı hı. Bunların fiyatı neydi? 40 lira. 40. Tamam. Keramikanın bir ürünü. Onu da söyleyelim size. Şöyle bir tane gül var. Ortasında. Yok, keramik değilmiş. Pak seramik pişman karta. Ama seramik oluyor yani. Hı hı. Seramik. Yani. Da yeni gelecek ürünlerden şöyle ee, gelecek 30, haftanın ürünü. 39 lira. Evet. Şöyle güzel. Burası silikat mı bu? Aynen. Tamam. Onu söyleyecektim de. Acaba emin olamadım o yüzden sana sordu. Böyle. Bak, bunlar da böyle yeni e, haftanın ürünleri. Yeni gelecek haftanın ürünleri. Evet. Şöyle bak. E, burası e, termosilikat. E, bardaklar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir bakalım. Bu sütlükmüş. ha Bu sütlük mü? Hı -hı. Adı öyle geçiyor. Şöyle bir gösterelim. Boyutlarına birlikte bakalım. Bu sütlüklerin fiyatı 70 lira. 500 mililitreymiş. Ha, ona bakıyordum. Hı -hı. 500 mililitre. Bundan aynen bardağı da olur. Olur olur. Sadece sütlük gibi değil de hani ayran bardağı da yapılır. Her şey olur. Şöyle göstereyim size. Bunu erkenden bulduk. Evet bunlar da yeni gelecek haftanın ürünleri. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle 6 adet. Eh, ahşap sos sosluk diyor. Hı hı. Bakalım bunlar nasılmış. 99 TL'ymiş bunların fiyatı da. Hı. Şey bir şey diyeceğim. Bunlar mika değil mi? Mika. Şöyle kenarları da şey bambu. hı. hı bu şekilde. Ay güzelmiş ama bunlar. 6 tane var içinde bak çok güzel. Fiyatı da iyi bence. Siz ne diyorsunuz? Uygun mu? Şöyle göstereyim. Bak böyle iki katlı organizer raflar da bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı 139 lira. Şöyle iki katlı. Bunu kendiniz kuruyorsunuz zaten. Demonte. Ha, Hı -hı. Bunu şimdi zaten bu şekilde ancak gösterebiliriz. Böyle. Görüntüsü böyle. Tamam onu gösterdik. Yanındaki şeyleri göstereyim mi? Bak buraya tamam. koymuşlar ne güzel. Bak bunlar da Vip Ahmet'in ürünlerinden arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Saklama kabı diye geçiyor. 99,5 lira. Hı hı. Şöyle. Eee bir açalım mı bunu nasıl Açalım. Olmuş? Bu süzgeçli saklama kabı galiba. Süzgeçli evet. Çünkü içinde süzgeci var ya. Yani öyle tamam. Şöyle hep. de bir özelliği var. İçinde şöyle süzgeç de var. Şöyle hı hı. bu şekilde. Şey böyle... bu da erzak kabına benziyor böyle. Bu da aynı fiyat sanırsam. Aynı aynı ikisi aynı. 99 buçuk lira. Evet bu da erzak kabı diye geçiyor. kova gibi biraz. Şöyle. Biraz, biraz çöp kovasına da benziyor evet. değil mi? Evet. Hı hı. Aynı fiyat. Fiyat aynı. Şeyleri boyutları ne kadar buna? Onlar yazmıyor. O yazmıyor. Tamam ona baktım da. Yok yok yazmıyor. Yazıyor mu? Dört buçuk litreymiş. Heh, ona bakayım dedim. Ahmet'in ürünü dört buçuk litre. Hani onu da söyleyeyim şeylerini boyutları. Çocuk baktaniyeleri de gelecek. Bunlar da gelecek hastanın ürünlerinden. 150-200 ölçüleri var. Lisanslı. 400 ben... 400 TL mi? 50. 450 TL. Bak şöyle. Bunun... Bu kromi renkliymiş. Hı. Şöyle yani desenleri resimde görüldüğü gibi. Bak, de... Bak bir sürü farklı çeşit var. Barbie'li var. Şöyle Hot Wheels'li var. Şöyle gösterelim. Şu da Hot Wheels renkli. Şöyle arabalı falan. Şu var. Bak bir sürü. Bu neyliymiş bunu bilmiyorum. Ha Sonic'li. Tam bunu biliyormuşum. Çok güzel. Şu da farklı. Bu sindili. da Barbie'li. Ha Barbie'li. Şöyle. Bu Aa güzel. çok iyi. Şuna bayıldım şu Barbie'liye. Bunların bir resmini çekeyim ben böyle bırakalım. Görkünleri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 170'e 210. 5 santim yazıyor. Fiyatları ne bunların? 179 TL. Tamam. Şöyle bak farklı i̇ki far... farklı i̇ki farklı çeşidi var. Hı. şöyle. Hayır bir de şu var. Bir de şu var. Şu 3 farklı. 3-3. Bunlar farklı mı onlar? onlar, onlar bu mı? elindekinin aynısı. Ha bunlar, bu, bun, yeni gelecek olanlar bunlar arkadaşlar. Onlar farklı. Yo, bunlar aynı değil mi? Aynısı. Aynı desen. O yüzden tamam, o yüzden göstermedim. Ya. Benim gözüm de yanlış gördü, pardon. Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden 159 liraymış Altılı. Hmm. şöyle bak, rengi beyaz. Paşa bir ürünü bunlar da çok güzel. Bak şöyle İrem çay bardağı var. Altı yine Paşa Bahçenin. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. 129 TL'ymiş altın sancının fiyatı da. Bu şekilde. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Hı hı. Baksana çok güzelmiş bunlar da. Bak şöyle gelecek hafta gelecek olan yeni ürünlerden. Glossy cam e, fincan seti var. Da... İkili 155 lira. Tamam, Şunlara da bir bakalım. Alayım. Şöyle aynalı gibi parlıyor. Çok hoş. Hmm, bakır gibi. Hı -hı. Çok güzel bunlar. 150 lira mı? bunlar? 155. Ha 155. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. İçi de böyle çelik gibi bak. Hı -hı. Güzelmiş. Şöyle çok güzel kaseler gelmiş. Şöyle e, pak seramik diye geçiyor. Şu şekilde göstereyim ben size. 34,5 lira fiyatı var. Bunlar da şöyle uzaktan çekeyim. Gelecek Hafta'nın ürünlerinden. Bunları da Erken'den bulduk. Şöyle tekrar şöyle göstereyim. Çok da güzel. Ee, seramik diye geçiyor. Ee, şu şekilde dekorlu mumluklar da şunlar var. Dekorlu mumluklar da var arkadaşlar. Bunlar da Gelecek Hafta'nın ürünlerinden. 99,5 lira bir fiyatı var. Şöyle kokulu mum diye geçiyor şöyle var şöyle var bu şekilde çeşit çeşit göstereyim bakayım bir de şu var şöyle şu mumlardan var şöyle şöyle göstereyim gayet güzel ürünler var bunlar da şöyle gelecek haftanın ürünlerinden tekrardan şöyle göstereyim şöyle çok hoşlar. Bayıldım bunlara. Bir de şöyle iki renkli var. Bu şekilde. Bir de şunlar var. Cam bunun. Şöyle göstereyim kutuyu. Cam bunun borosilikat bardağı. 170 cc. 169 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Bak bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Çok da güzel. Şöyle göstereyim. Altılı arkadaşlar. Baya güzel. Bunlar da erkenden bulduk. Ee, neymiş bu 6 adet 6 parça böyle sos seti gibi bir şey tamam bir da, bakalım e, ahşap saplı soslukları varmış 99 TL bunlar. 99 lira bir fiyatı şey var mi? çok çok, kadar güzel. mika çok tatlı şöyle 6 adet var içinde bunları ben ilk defa görüyorum ben de ilk defa görüyorum o kadar uzun zamandır bayağıdır çekiyoruz bir seneyi Hı -hı. geçti. Böyle bu ürünleri ilk defa gördüm İki ayna, dışı rose, kaplama cam fincan gold, kaplama cam fincan da gelmiş, bambu tabaklı. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Fiyatlarına bir bakalım. 145, 145 mi? Bak şöyle. Altına koyalım şeyini. Bir saniye. Bak şurada. Buraya koyalım. Şöyle. Bunu da koyalım. Şöyle. Bak çok güzel masum fincanlar, baksana. En çok yeni ürünlerden. Şöyle kristal kristal bir tepsi, söyleyemedim de. Fiyatı 139 lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle pırıl pırıl poşetinden çıkardım, Hı -hı. koyacağım. Bunlar nasıl? Memnun musunuz bu tepsilerden? Aslında ben de almayı düşünüyorum da. Güzel mi acaba? Şöyle söyleyeyim, Mika. Hı -hı. Kenarları da gold kaplamalı. Görüntüsü güzel Hı -hı. ama bilmiyorum kullanışı nasıl. Çok hafif bir ürün Hı -hı. bu arada. Hı -hı. Güzel, derin. Sapları şöyle gold. Bakın, begonya millennium tencereleri. ürünlerden altı parça tencere seti. Ölçülerini de söyleyeyim. 10 14 16 18. Bir de kendilerine bir bakalım. Nasılmış? Gerçi bu aynı şeydir Şöyle tekrar tekrar çıkaralım. Daha detaylı görmeniz için hı hı. böyle açıp üstlerini istiyorum. Çünkü bunlar çeşit çeşit oluyor. Bunlar. Yani şöyle bak sapları böyle. Bir dakika. Şöyle. Daha detaylı göstermek için Hı -hı. şöyle bakalım. Hepsini bir dizelim. Bir dizelim ki daha içimize sinsin. Eğer ihtiyacınız varsa Alabilirsiniz. Aynen. Bu üzerinde de görünüş alışımlı. Bunlardan kullanan varsa yorumlara da bekliyoruz arkadaşlar. Memnunlar mı bunlardan? Biz de almıştık ama Şunlar bunun bir, farklı modelini almıştık. Yukarı Şuraya. Hı. Bak burası daha iyi. Şöyle. Bir tane daha. Al. Ha. Onu nereye koyayım? Bir saniye. Hı. Şöyle. Ha. Bir dakika. Böyle. Dur. Bir dakika. Dur. Hı. Şöyle. Değil mi? evet yani evet. Değil mi? Evet böyle daha iyi. Hatta şunu şöyle yapsak şimdilik. Heh, arkası daha boş güzel görünüyor böyle. Bunu derkenden bulduk şöyle sizlerle paylaşıyoruz. Şunu da bulduk. Sabunluk standla. 300 lira fiyatı da. Çıkıyor, çıkıyor mu? Dur bakayım. Çıkıyor Cam. Heh. Bak şöyle. Çok, çok güzel. Şunu da şöyle takalım da. Tak tak içine. Ne güzelmiş. Şöyle yola tutalım. Hı. Bunu da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşalım. Şöyle. Arkadaşlar 22 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden fiyatları 39,5 lira. Şöyle değil mi? 39,5 yanlış olmasın da. Fiyatlar senden soruluyor. Aynen. Bak şöyle gayet de güzel. Şöyle ne tatlı ayıcıklar ya. Kaç litre diye baktım göremedim. Ben Bak. mi ya göremiyorum? Bakayım. Aa, evet, Görelim Aslında mi? yazmaları lazım ama aslında, yazmamışlar. Evet, belki de bir küçük mü yazmışlar? Şu, şu mu? Şu mu alttaki? Yok, başka bir şey. Neyse şöyle gösterelim biz. Ben de göremedin. Bunlar küçüktür ama ya. Küçük bunlar ya. Böyle tezgahın bir litre falan olabilir ha. Bir litre evet. Beş litreden bile küçük çünkü sanki. Ya bir litre ya bir buçuk litre ben sana söyleyeyim. Hı -hı. Bunları derken ben bulduk. Evet çok güzel. Çok tatlıymış şöyle kapakları falan çok Ay hoş. Ve şu pandalı gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. İkili ayaklı su bardağı. Bak rakleli. Şöyle bir bakalım mı bunlara? Hemen bir bakalım. Çok güzel. Gelecek Aa. haftanın ürünlerinden ve ben bunu Aizli'de ilk defa görüyorum. Ben de Agile'de ilk defa görüyorum. Bak şöyle mariş mariş Şöyle kutusunu da Ya çok tane. güzel. Çok güzel. İçinde Netini bir tane daha var. Bulursak yazalım söyleyelim. Şöyle bak. Şu kapakın da güzel dursun. <laughs> şöyle daha güzel. Benim sinirime bozuluyor kapak. Yaptı. Yani şöyle bir bakalım pak seramiklerden oval kayık tabak oval şöyle kayık tabak şöyle uzak <laughs> tutayım da bu da 17 santim 49 buçuk liraymış bunlar da çok güzel kaseler baksana bunlar da yeni gelecek gelecek haftanın ürünlerinden şahane bunları ben arıyordum iyi oldu buldum çok güzel şöyle uzaktan çekeyim Güzelmiş. Şöyle bir de şey bıçağı var. 19 santim. 399 lira bu da. çok da güzel. Şöyle bakalım. Şöyle yumuşak Hmm. yumuşak VC fırçalar da gelecek 49 buçuk lira bunlar da bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden bunlar da erkenden bulduk bir de şu rengi var şöyle tutayım da şöyle daha şöyle daha detaylıca göstereyim şöyle iki renk geliyor şöyle arkadaşlar banyo havluları da buldum Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle saçaklı. Şöyle göstereyim size. Şöyle bak. Bir saniye gösteremedim de. Ha Şöyle. Ölçüleri de 50'ye 85. Fiyatı da 179 liraymış bunların. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle uzaktan göstereyim. Yakından pek güzel olmuyor. Bu şekilde. Şöyle bu şekilde havlular. Şöyle arkadaşlar bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Sıvı sabunluk 339 lira bir fiyatı var. Şöyle camdan şöyle standı da var. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden. Ee, sıvı sabunluk şöyle sıvı sabunluk. Pardon dur. Şöyle evet 400 lira fiyatı baharat şeyi bunlar. Çivinin, ha, hı hı. çivinin geçen gösterememiştik size böyle iki adet. kutudan da çıkardık gösterelim bu şekilde. Güzel.